Evet, birkaç gündür Ankara hep zirvede gidiyor. Sağlık Bakanlığı HES uygulamasına baktığımızda Ankara'nın neredeyse her tarafının kıpkırmızı olduğunu görebiliyoruz. Ankara neden yüksek dediğimizde aslında bunun iki tane nedeni var. Bir tanesi Ankara'da düğün, sünnet, nişan gibi törenlerin çok fazla olması. Hatta sokak düğünlerinin çok fazla olması açıkçası. Her ne kadar şu an için kısıtlama gelmiş olsa da bu ana kadar yapılanlar vakalardaki artışın nedenlerinden bir tanesi. Bunun yanında Ankara'da genç nüfus fazla. Genç nüfus bir araya çok fazla miktarda geliyor. Genç nüfusun bir araya gelmesiyle beraber hastalık birbirine bulaşıyor ve kişiler enfekte oluyor. Dün tanı alan 1700 kişiye baktığımızda bunlar içerisinde 64 kişinin 14 yaş altında olduğunu, 226 kişinin ise 15 ila 24 yaş arasında olduğunu biliyoruz. Yani neredeyse tanı alan her 6 kişiden birisi 24 yaş altında gençlerimiz ve çocuklarımız. Tabii bu kişiler de virüsü bulaştırıyorlar, çevrelerine taşıyorlar ve buna da dikkat etmiyorlar açıkçası. Bir başka önemli husus ise şu, Ankara'da düğünlerin olmasının yanı sıra Ankara genel olarak baktığımızda orta, ortanın biraz altı, ortanın biraz üstü sosyoekonomik düzeye sahip. Ankara'daki vatandaşlar daha çok tatillerde memleketlerine gidiyorlar. Kısmi olarak da tatil beldelerine kısa süreli gidiyorlar. Ve çoğunlukla Kurban Bayramı ile beraber tatili birleştirdi Ankara'da çalışan vatandaşlarımız. Gerek kamuda gerek özel sektörde. Biliyorsunuz iller arası kısıtlama kalktıktan sonra virüs Ankara, İstanbul, İzmir, Kocaeli, Konya'dan sonra Türkiye'nin hemen her yerine yayılmıştı. Şimdi ise virüs o yayıldığı yerlerden vatandaşlarımız izine gitmesiyle beraber onları da enfekte etti ve onlarla beraber tekrar Ankara, İstanbul, Kocaeli, Bursa ya da Konya gibi şehirlere dönüş yapacak gibi gözüküyor maalesef. Tabii bunun çözümü ne? Açıkçası seyahat yapan vatandaşların kendilerini karantinaya alması gerekiyor dönüşlerinde. Yani sanki bir enfekte kişiyle temas etmiş gibi en az 5 gün süreyle kendilerini evde sınırlaması gerekiyor. Tabii bu pek mümkün değil çalışma koşullarını düşündüğümüzde ama buna dikkat edilirse ya da Ankara'ya döndükten sonra ya da vatandaşlar tatil beldelerinden, memleketlerinden döndükten sonra kendilerini karantinaya almasalar bile fiziksel mesafe, maske hijyene dikkat ederlerse, kalabalıklara girmekten kaçınırlarsa hem kendilerini korumuş olurlar hem de kendilerinde olası enfeksiyon varsa diğer vatandaşları enfekte etme riskini azaltmış olurlar.